Merhaba arkadaşlar. Burdur'dayız. Arka planda gördüğünüz gibi Ahmet Eralp çiftliğinde. Gelin birlikte şimdi çiftliği dolaşalım. Evet Ahmet Bey. Gel dedin geldik. Gör dedin gördük. Hoş bulduk. Her zamanki gibi hocamız Hasan hocamız burada. Murat, bu sefer yolda tarih bilgisi almak için Murat hocamızı da getirdik. Merhaba gençler. Nasılsınız? Merhaba kardeşim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Jersey, Simmental, Holstein. Montofon da alalım.
Montofon yok.
Horoz var. Şu horoz kimin? Onu yakalayın da giderken götüreyim ben. Kesip götüreyim.
Ama kaçar ki.
Maşallah bereketli olsun. Boya karışık. Hepsinden var.
Simental'den çıkacağız.
Hangisinden ne kadar memnunsun?
Tabii ki Jersey ve Holstein. İkisini ayrı ayrı satıyorum ben bunların.
Tamam.
Sütlerini ayırıyorum. Tankları ayrı. Satışları da ayrı mağazada. Fiyatları da ayrı.
Nasıl fiyatlar şu anda?
Kendi mağazamda şu anda Jersey beş litre yüz liraya veriyorum. Simental yani Holstein'lerin sütünü de seksen beş liraya veriyorum. Eve servis ayrı fiyat. Eve servis artı on beş T L.
Servisin de bir bedeli var tabi.
Sen nereye gidiyorsun? Ben de gideyim dur.
Olsan orada tavukları çıkar, bunlar bağlı bir şey.
Siz hangi çok en çok hangilerini seviyorsunuz bakayım bu hayvanların?
Ee, düve. Şu siyah beyaz.
Siyah beyaz.
Evet, en çok siyah beyazları seviyorum.
Siyah beyaz. Siyah beyazı seviyorlar çocuklar.
Orada küçükler de var. Siyah beyaz. Şey söyleyeyim mi? Bir kere buraya e, buzağa girdi.
Hadi sen. Vay buzağı.
Evet, küçük bir buzağa girdi.
Nerede şimdi?
O bokları gitti.
Emmiş mi sonra?
Ertuğrul orada ve o, oradaki taşlar var ya, oradan atmıştı. Bok, kuru boklardan yürüye yürüye onu çıkardı.
Verimler nasıl?
Jersey'de birinci laktasyondayız şu anda. yirmi litre. Simental'lerde yirmi altı litredeyiz. Ortalamada.
yirmi altı litredesin. Holsteinler?
Holstein'le beraber Simental aynı, aynı kazana sağlıyoruz.
Bunların ortalaması yirmi altı.
yirmi altı litre.
Bunların ortalaması
Birinci laktasyon. Holstein'lerin tamam birinci laktasyon.
Bundan kaç tane var?
yirmi.
Bundan bir tane mi var, iki tane mi?
Jerseyler kaçıncı laktasyon?
Birinci laktasyon. Sadece senden aldığım beş tane vardı ya.
Ne? Ne?
Tamam.
Onlar ikinci laktasyonda.
Ne?
Var mı hiç onlardan böyle gözüne takılan?
Ne?
Arkadaki bir tane.
Tamam, bakalım.
Şu arkası dönük olan mı?
Evet, arkası dönük olan, memesi büyük olan bir. Senden aldığım.
Üç.
Hayır. Bir şey söyleyeyim mi?
Taşıyorum.
Bak burada.
Söyle.
Meme var.
Baba bu,
Meme.
Meme var evet.
bu peçetelerden ka- elimde kaç tane var?
Bak burada da meme var.
Söyle.
Bunlar da gibi dövelerim. Daha doğuracaklar.
Baba.
Bakalım onlara da.
Hayır.
Şu horozu yakala, horozu. Götüreyim onu ben.
Ya oğlum kaçıyor.
Yakalayamıyor mu bir horozu?
Senden aldığım hayvanlardan üç tanesini yaşatabildik.
Kaçıyor.
Beceremedik ilk önce. İki tanesini öldürdük. Üç tanesi de şu anda gebe. Burada. Bunlar da tamamı gebe diyor.
Bunlar gebe düveler.
Şu işte, işte senden aldığım hayvanın yavrusu bir. Öbür taraftaki iki, iki tane daha var.
Şu mu? Hmm. E, simentalden çıkacağız diyorsun. Satacağım mı onları? Ne yapacağım?
Bir tane de şu var işte. Simentalleri satıyorum işte. Yavaş yavaş satıyorum. Süt ihtiyacına göre işte. Holstein'larda olsun. Ona göre şey yapıyorum.
Allah almaya çalışıyorum.
Niye satıyoruz simentalleri?
yirmi iki yirmi üç kiloya geçemiyoruz. Gerek yok. Karlı değil. Yani herkes otuz beş litre süt alıyor. Biz alıyoruz yirmi iki litre.
Bak elimi yanıyor.
Evet. Genelde herkes.
Aradaki fark on litre olduğunu varsaysam bile günlük zaten e, besleme maliyetinin e, bir hayvanda yüz altmış lira olduğunu varsaysam zaten on litre fark neredeyse o parayı yakalıyor.
Sen sen oyalayacak onu.
Yani satış fiyatından o fiyatı yakalıyor.
Evet.
E on litre aradaki var. yirmi litre bana kalıyor. O zaman öyle olmuş oluyor.
Bak geliyor.
Onun için şu anda simental hiç mantıklı hayvan değil.
Allah. Bunlar daha doğru.
Yani yirmi altı litre almamızın sebebi de simentaller yirmi veriyor. Bunlar otuz veriyor. Onun için ortalaması yirmi altıya düşüyor.
Bak herkesin yanıyor. Aa, benimki.
Bak kocaman bir taş.
Bak benimkinden kaçıyor.
Buzağlar var mı burada?
Var.
Ta- Nerede?
Ahırda.
Hadi göster bana buzağları, göster. Nereden gideceğiz?
Gel.
Hoca çayı kaptı. Hoca çayı gördüm hiç affetmez.
Gel.
Gel bakayım göster şu buzağları.
Bak şurada. Bak bu çekiyor.
Oo, kaçmış buzağı.
Baba uzayı buraya sokalım mı?
Ortalar yem kullanmıyorum. Sevmeyenlerde sıfır yem. Yem yok.
Yem yok. Nasıl bes?
Durun, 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 durun.
Hmm. Ne yiyorlar?
Buzağlar mı? Buzağlar sadece reygras otu, bir de sabah iki kilo, akşam iki kilo buzağı büyütme yemi C P.
Sağmallar ne yiyor? Hiç yem vermiyor mu dedin?
Sa samanlara yem yok.
Ne yiyorlar? Ham madde olarak mı veriyor?
Ham madde yiyorlar. Yani iki kilo bandında soya yiyorlar. iki kilo bandında G D D S yiyorlar. Ee, beş kilo göstereyim.
Nerede o yemler? Yemleri de gösterelim.
beş kilo bandında tane mısır sılajı yiyorlar. bir kilo arpa yiyorlar. Bu tarafta simental erkekler var.
Bakalım onlara da.
Burası sistem burası. Tamam. Burası sistem. Altlarına tamamen mısır sapı alıyorum. İlk doğduğumda bir hafta burada bakıyorum. Şey bakıyorum.
Daha burası daha korunaklı. Bunlar da tosunlar.
Daha
Hı. Yemlere de bakalım.
parçalamış vaziyette tane mısır sılajı.
Nasıl bunun fiyatı şu anda? Tane mısır sılajı.
dört yetmişe aldım. Artı otuz altı kuruş da şey verdim.
Nakliye mi?
Nakliye verdim.
Ham maddelerden soya fasulyesi küspesi var burada. kırk altı protein. Şurada D D G S var dedik. Bu da D D G S.
Arpa ezmemiz var. Arpa ezmesi zaten standart.
Evet.
Tuz, buffer, vitamin.
Tamam.
Bu.
Bir de az önce gördüğümüz
Yoncamız var. Samanımız var.
tane mısır sılajı.
Evet, tane mısır sılajı. beş kilo tane mısır sılajı, iki kilo soya, iki kilo G D S, bir kilo da tane mısır yiyor.
Aa, siz
Orçun, sana vereyim bunlardan bir tane, bir erkek bir dişi.
ver. Çiftliği yapınca ama ver.
Çiftliği yap, bir erkek bir dişi vereyim sana.
Onların güzelliğine bak.
O da benim hediyem olsun sana. Var bende.
Olsun kardeşim.
Ahmet kardeşim, var mı söylemek istediğin başka bir şey? Ya da yapmak isteyen veya yapan üreticilere, üretici adaylarına bir tavsiyen.
Yemden vazgeçsinler.
Değil mi?
Yemin içerisinde kepek, o, bu, şu, bir sürü mermer tozu bizde de var. Mermer tozunun işte açık biz veriyoruz. İşte şu. Bunu kilosunu sekiz milyon liraya satın alıyorlar. İşte şu malzeme toz. Ee, mermer.
Mermer, mermerin tozu.
Mermer tozunun kilosunu sekiz liraya satın alıyorlar.
Evet.
Almasınlar. Ham madde alsınlar.
Gerek yok.
Hem daha ucuza besleyecekler hem de en az en az diyorum iki litre sütleri artacak.
Ve hayvanları daha sağlıklı olacak.
Ve hayvanlar daha sağlıklı, döl tutma problemi aşacaklar. Şimdi yemin içerisinde
Arkadaşlar şöyle ışığı ayarlayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.